Oraya doğru.
O.
Yeşillik olsun.
Yani o hı. Şimdi şey
Ha şuraları falan işte. Şuralara bir ağaç dikeceğiz. Gidersen iyi.
ha, şu ara yoldan çekeriz.
Hı. Bu kilit taşı ne yapıyorsun Sayın Selim Bey? Bunlar ne?
Ağırlık yapsın.
Bitti mi?
Orada arabadaysa orada.
Bunun öncesinde yaklaşık yirmi sene, bunun on iki yılı profesyonel, sekiz yılı işte altyapılarda olmak üzere yirmi sene futbol oynadım. Ee, işte üç dört sene önce falan memleketime dönüş yaptım. Ee, sonra hani ne iş yapmak için düşünüyorum, yani bir dükkanımız var ama elektrik dükkanı. Sonradan da işte ne iş yapmak için düşünürken bir yakınımın vasıtasıyla tavukçuluğu yapmayı düşündüm. Öbüründen de çekebiliriz istiyorsan. İşte geçen sene bir tanesini yapmıştık. Şu gördüğünüz birinci kümesi. Bu sene de ikincisini yaptık. Şu an işte futbolculuktan tavukçuluğa geçtik. Şu an tavukçuluk sektöründeyiz. İnsanlara değişik geliyor çünkü futbolculuktan tavukçuluğa herhalde çok fazla yoktur yani. Ondan dolayı tepkiler çok farklı tabii. Herkesin dediği o zaten. Yani futbolculuktan sonra tavukçuluk ne alaka falan ama e, ben de çok e, anlayamadım ama nasip yani güzel oldu. Futbol belli bir yaştan sonra mecburen bitiyor. Çünkü yani otuz dört, otuz beş, otuz o aralarda mecbur bitmek zorunda yani devam yok. Yani futbolcu arkadaşlarım bu mesleği düşünebilirler. Yani bu kırsal kalkınmanın e, desteği olmuş olması böyle yani istediğiniz gibi dört dörtlük bir tesis yapmanız mümkün değil yani. Çünkü gerçekten inanılmaz çok güzel e, desteği var. Çünkü bu destek olmasa yani bu kadar yatırım yapması kolay değil.
Tavukçuluk sektörüne baktığımız zaman e, yatırımcı profiline e, hepsi bu işin içinden gelmiş e, yatırımcılar değil. E, bu tesiste olduğu gibi futbolculuktan gelen yatırımcılarımız var. Ev hanımları var. E, iletişim sektöründen, elektrik sektöründen gelen yatırımcılarımız e, bu şekilde tavukçuluk sektöründe yatırımlar yaptılar.
Ya şuraları falan işte, şuralara bir ağaç dikeceğiz. Şuraya da
Yukarıdan da mı giriş var ayrı? Araç girişi.
e oradan giriş var da giriş kullanmayız. E şimdi buraya